Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün F P V drone'umuza GoPro'nun etkisi nedir? Yani GoPro'yu taktığımızda F P V drone'un pilinin süresini etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Bunun testini yapacağız. Videoyu beğenip kanala abone olduysanız gelin başlayalım. Bu testte kullanacağımız piller China Hobby Light'ın bin üç yüz miliamperlik altı S pilleri olacak arkadaşlar. Önce GoPro'suz, sonra ise GoPro'lu olarak testimizi yapacağız ve bu uçuşlardaki pil süresinin ne kadar olduğunu hep birlikte göreceğiz. Şu an pilimizi drone'umuza yerleştirdik. İlk başta GoPro'suz şekliyle uçacağım. Sonrasında ise GoPro'yu takıp uçacağız ve birlikte uçuş sürelerini karşılaştıracağız. Evet, şu anda uçuşa başladık. Uçuşun daha güvenilir olması için sakin bir uçuş yapacağım. Hani öyle aks-, atraksiyonlu sahneler almayacağım. Daha böyle sakin, ağaçların arasından güzel bir şekilde uçacağız. Şöyle biraz yukarılara tırmanalım hatta. Biraz dive yapmak istedim ama çok güzel bir manzara yok şu an bu alanda. Malum mevsimden dolayı. Sakin uçuşumuza devam ediyoruz. Yaklaşık şu anda bir buçuk dakika oldu.
Bu soru bana çok soruluyordu. GoPro'nun pil üzerindeki etkisi ne kadar oluyor? Hani ona göre pil seçeceğim diye bir soru geliyordu. Ben de size bu sorunun cevabını direkt test yaparak göstermek istedim. Şu an yaklaşık iki dakika kırk beş saniye oldu. Şu an yaklaşık üç nokta altmış voltlardayım. Hani üç nokta elliyi gördüğüm zaman voltaj değerlerinde drone'umu indireceğim. Yaklaşık üç buçuk dakikayı da geçtik arkadaşlar. Normalde Goggles iki bir gözlüğüm olsaydı muhtemelen şu an benim gördüğüm sağdaki soldaki bilgileri siz de görecektiniz ama Goggles V ikinin böyle bir özelliği yok. Ee, sadece görüntüyü gösteriyor. Ben bu pille de bu arada yaklaşık hani beş dakika civarı uçuş süreleri alıyordum. Hani yine ona benzer bir şey olacak. Hani beş dakikayı gördüğüm zaman da yine indirebilirim. Hani tahminimce bu arada GoPro'lu şekliyle de dört dört buçuk dakikaları göreceğiz diye düşünüyorum. Evet, yavaştan şöyle indiriyorum. Evet, drone'umuzu indirdik. Şimdi ikinci pilimize geçiyoruz. Uçuş süremiz yaklaşık dört dakika elli sekiz saniye sürdü arkadaşlar. Bakalım diğer pilde hangi sonuçları elde edeceğiz. GoPro'muzu taktık. Daha doğrusu GoPro demek yanlış olur. Action dört kullanıyorum ben. Üstünde de on altı N D on altı filtre var. Bakalım sonuçlar ne olacak? Bu arada oto ayarlarda çekeceğim direkt, hiç uğraşmadan. Çünkü şu anda bir sinematik bir kaygım yok. Evet, kaldırıyorum. Şöyle motorlarımızı açtık.
Evet, ikinci pilimize başladık. Aksiyon kamerası kısmında farklı markalar var. Hani benim e, D J I'yi sevdiğimi artık <laughs> videolardan anlamışsınızdır. E, Action dört kullanıyorum. Action dörtten de son derece memnunum. E, ama bu demek değildir ki GoPro daha kötü, GoPro almayın. Yani kendi araştırdığım zamanlar Action dördün, e, GoPro on iki Hero'dan daha iyi olduğunu, e, testlerde görmüştüm. Bu yüzden de bunu almıştım. Ama şu anda mesela Action beş Pro diye bir canavar çıktı ve aksiyon kameralarını bence son derece ileriye götürdü. Eğer bir gün bunu satarsam ben de Action beş Pro alacağım. Yine sakin sürüşümüze devam ediyorum. Ee, drone'da G P S olduğu için hani uçtuğum hızları görebiliyorum. Aynı zamanda hızlı manevralar yapmıyorum. Olabildiğince yavaş, hafif uçmaya çalışıyorum. Şu anda üç nokta yetmişlerde ve uçuş sürem yaklaşık bir buçuk dakika. Şu dağcığa çıkmıştık, biraz oraya çıkalım. Ama şu an yaklaşık üç nokta altmış voltlarda pil. Hani muhtemelen, e, dört dakikaları falan zor göreceğim gibi duruyor şu andaki senaryoda. Yine şöyle bir dalış yapacağım. Bir tane arkadaş var burada, onu çekelim. Evet arkadaşlar, şu an yaklaşık iki dakika kırk beş saniye oldu. Hoppa. Biraz fazla yaklaştık zemine.
Hangi marka pil alalım diye de bir soru gelebilir bu kısımda. Ee, şu an kullandığım pil China Hobby Light'ın pili. Hani Channel diye okuyorum ben kısaca. Ee, bu piller hani çok fiyat performans ama uzun vadede kullanılabilecek piller değiller. Aslında yani burada iyi bir pil alıp hani ömürlük demeyeyim de en azından iki üç yıl rahat rahat kullanmanız lazım. Çünkü e, dronlarımızı biz sürekli düşürüyoruz ve bu drone ve bu piller hani sürekli her düşüşte bir hasar alıyorlar. Ve China Hobby Light'ın bu hasarları iyi emdiğini düşünmüyorum. Tabii düşüş şekline göre de değişebilir bu durum. Yaklaşık bu arada üç dakika kırk beş saniye oldu. Evet, şu anda yaklaşık üç nokta elli dedi pillerime ve, e, yaklaşık, e, yavaş yavaş indireceğim. Low battery'yi aldım. Biraz sert bir iniş oldu. Evet arkadaşlar, testimiz şu anda bitti. E, GoPro'suz yaklaşık dört dakika elli sekiz saniye sürdü uçuş süremiz. GoPro'lu ise dört dakika yirmi saniyeleri gördüm. Burada şunu unutmamamız lazım. Ben burada daha yumuşak kullandım pil süreleri uzun olsun diye. Ne kadar agresif kullanırsanız piliniz de o kadar hızlı bitecektir. O yüzden de kullanış biçiminize göre bir pil satın almalısınız. Yaklaşık bin üç yüz miliamperlik bir pil agresif bir uçuşta yaklaşık size iki buçuk üç buçuk dakika arası bir uçuş süresi sunacaktır. Fakat sakin kullandığınızda gördüğünüz üzere GoPro'lu ve GoPro'suz yaklaşık dört dakikaları biz burada görüyoruz. Videomuz sona erdi. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.